Mehul Bey, bu çekim sorunsuz olacak değil mi?
Arkey orijinal senaryoyu takip etmek istiyor. Göreceğiz.
Önce bir ikna etmeye çalışsanız, sahneyi değiştirdiğiniz şekliyle kabul ederse, o zaman siz de bunu bu, bu şekilde...
O kadar inatçı bir adamla evlisiniz ki böylesini hiç görmedim. Hey, sessizlik lütfen. Çekiyoruz. Ses. Işık. Kamera. Motor.
Kunal, sana söylemiştim. Çok öfkeliyim. Öfkem dinmiyor. Yangına körükle gitme. Yoksa başın derde girer.
Kestik, kestik, kestik. Arkey, provada yaptığımız gibi yapabilir miyiz lütfen?
Bunu daha önce de konuşmuştuk. Sahneyi yazıldığı gibi çekeceğiz. Anlaşıldı mı?
Pekala. Çekiyoruz. Sessizlik lütfen. İkinci çekim. Ses. Işık. Motor.
Arkey! Arkey! Arkey kalk. Arkey hadi, hadi. Hadi kalk.
Patron! Ne yapıyorsunuz? Çekmeyin dışarı. Hemen dışarı çıkın. Lütfen geri çekilin. Lütfen. Lütfen çekilin.
Ha? İyi misin Arkey? Ha? İyi misin? Kesin şunu. Kesin. Arkey iyi misin? Arkey? Arkey. Arkey beni dinle. Arkey kalk hadi. Hadi kalk.
Lütfen çekilin.
İyi misin? Ne oldu? Arkey buradan gidelim.
Bu kadar yeter.
Onları buradan dışarı çıkarın.
Lütfen onları çıkartın. Yeter. Bu kadar yeter.
Patron, yoksa yaralandın mı? İyi misin? Patron.
Gidelim Arkey. Hadi gidelim hadi.
Gelin patron.
Ha?